Hello, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan ve e, normale göre daha etnik olan kıyafetimle anladığınız üzere bugün başka bir Türkmence video çekiyorum. Geçenlerde YouTube'da gezinirken bir bakayım acaba bize dair e, ne tarz videolar var acaba YouTube'da diye bakınırken işte Irak ve Türkmenlerle alakalı sadece iki tane kategoride video olduğunu gördüm YouTube'da. Bunlardan bir tanesi aşırı derecede neşeli ve e, güzel şarkılarımız. E, ikincisi de Türkmenler olarak e, varlığımızı korumak adına verdiğimiz mücadelelere dayalı e, siyasi videolar. Dedim ki biz Türkmenler sadece bu siyasi videolardan veya bu şarkılardan ibaret değiliz. Biz e, keşfedilmesi gereken, insanlarca tanınması gereken çok güzel bir farklı bir kültürüz. O yüzden bir Türkmence video çekmeye karar verdim. Bundan hemen bir önceki videom zaten tüm gün boyu Türkmence konuştuğum bir video. Videoyu buradan ulaşabilirsiniz. Hemen buraya sizin için kart bırakıyorum, link bırakıyorum. Buraya tıklayabilirsiniz. Videoyu çekip yükledikten sonra Türkmen arkadaşlarımdan birisi Abdullah videoyu Instagram hesabında yayınladı ve böylelikle daha çok Türkmen videomu görmüş oldu ve o kadar güzel geri dönüşler aldım ki dedim ki evet, ben bu seriye devam etmeliyim ve daha çok Türkmence video çekmeliyim ve Türkmenleri, bu kültürü daha geniş bir e, kitleye göstermeliyim. O yüzden bu videoyu lütfen Instagram hesabınızda, Facebook hesabınızda paylaşın ve ayrıca WhatsApp gruplarınızda, Viber gruplarınızda ve Telegram gruplarınızda da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Geçen videoda Türkmence'den hep dil olarak bahsettim. Aslında Irak Türkmenlerinin konuştuğu Türkmence, Türkçenin bir ağzı. Bir dil değil. Bazı insanlar yazmışlar Türkmence demeyin. O Türkmence işte ne bileyim Türkmenistanlıların konuştuğu Türkmence. Haklısınız, çok özür dilerim. Sadece biz Türkmence dediğimiz için öyle söyledim ama aslında Türkmence Türkçenin bir ağzı. İnsanlar nerelisin diye sordukları zaman işte Iraklıyım, Kerküklüyüm, Türkmenim falan dediğim zaman genel olarak Türkiye'de, yani yurt dışında da muhtemelen bu böyledir. Yabancı bir dilden bahsettiğiniz zaman insanlar direkt bir konuşsana, duyayım derler. Ve yabancı bir dilde genellikle öğrenilen şey küfür olur. Merak etmeyin, küfür etmeyeceğim. <laughs> Bir önceki videoda bu konu hakkında arkadaşım da bir şeyler söylemişti.
Yeni bir dil öğrenince küfür öğretirler ya.
Ben her zaman sana bir küfür öğrettim.
Tam diyecektim ki sen bunu bana yapmadın diyecektim.
Heh, tamam.
Ama anlamaz. Anlamaz.
Bes bir şey diyeyim, Türkmence küfür.
Ben de bunun üzerinden yola çıkarak dedim ki, yani küfür etmeyeceğime göre ben dedim en iyisi böyle hakaret içerikli e, bir birkaç kelimeyi toplayıp yine böyle bir kültürleri birbirine tanıştırmak amacıyla bir video çekeyim. Aslında bu fikir de ilk başta bahsettiğim Abdullah arkadaşımdan çıktı. Çok gerçekten efsane bir fikir. Böylelikle aslında kelimenin anlamlarını öğrenmiş olacaksınız ve Biz konuştuğumuz zaman biz daha rahat anlayacaksınız. Şimdi sizin için on beş tane hakaret içerikli kelimeyi ve beş tane de deyişi bir araya getirdim. Hem deyişten hem de hakaret içerikli kelimelerden bir tanesi gerçekten favorim. Bunları sona saklıyorum sizin için. Başlıyoruz. Hakaret içerikli ilk kelimemiz. Goc. Goc genelde sakarlara söylenir. Ayağını bir yere çarpar, bir yere bir şey döker. Otomatikman bizim tepkimiz bu olur. Gocsan!
Gene de hayat gol.
Burada İpek'e söylediğim gibi o da kahveyi döktüğü için goc dedim. <laughs> Bu aslında hem böyle e, insan sinirlendiği zaman kullandığı hem de böyle komik anlarda insanın kullandığı bir kelimedir. İkinci kelimemiz damaksız. Damaksızın kelime anlamı birebir aslında aptal demek. Üçüncü kelimemiz mellaka. Mellaka yalaka anlamına gelir. Böyle birilerine sürekli yalakalık yapan, kendini böyle sevdirmeye çalışan, şirinlik yapan bilmem ne insanlara mellaka deriz. Dördüncü kelimemiz hengir beygiri. <laughs> Bu gerçekten komik kelimelerden bir tanesi. Ee, böyle aşırı derecede hantal, böyle hareketleri ağır, böyle aşırı derecede kilolu insanlara denir. Yani böyle hengir beygiri. <laughs> Sırada beşinci kelimemiz var. Beşinci kelimemiz debeng. Debeng e, genelde böyle dalgın bir şekilde aptallık yapanlara söylenir. Hani böyle dalgındır, o yüzden bir saçma bir şey yapmıştır, debeng deriz böyle. Hani aklın yerinde değil mi senin gibisinden. Altıncı kelimemiz de aslında beşinci kelimemize çok benziyor. Altıncı kelimemiz de vır. Vır da yine <laughs> debengle neredeyse aynı anlamı taşıyor. İkisi de böyle dalgınlıkla aptallık yapan insanlar için söylenen, söylenen kelimelerimizdir. Yedinci kelimemiz negbat. Negbat'ın kelime anlamı aslında bahtsız ve uğursuz gibi. Tam, tam aslında bahtsız anlamında kullanılıyor. Böyle başına hep bir şeyler gelmiş insanlar, böyle hep kötü şeyler yaşamış insanlara böyle negbattı deriz hani. O negbat, o şanssız, talihsiz gibi böyle hani. Bahtsız. Sekizinci kelimemiz kotır. Kotır pis demek aslında. Pis, böyle pis pinti. Aslında pis pinti de Türkmence bak çıktı. Pis, kirli demek böyle. Ama tabii ki biz bunu da yine hakaret anlamında kullanırız. Kotır deriz böyle. Birinden hoşlanmıyorsak. Dokuzuncu kelimemiz hindi.
<laughs> Hindi, Türkçe'de bildiğiniz üzere e, hindi. Hani hayvan olan hindi. <laughs> Yılbaşında yenen hindi. Biz Türkmence'de hindiyi hem e, böyle birilerine yine böyle aptal bu gibisinden, hani salak bu gibisinden bir şey demek istiyorsak hindi deriz. Böyle şaşkın şaşkaloz biri ise eğer hindi deriz. Aynı zamanda Hintlilere de hindi deriz. Ben Türkçe'de konuşurken hep böyle bir Hintliden bahsederken hindi diyorum ve yani arkadaşlarım oluyorlar bir böyle ya da yabancılar anlamıyor tam olarak ne dediğimi. Sonra cümlenin içerisinden çıkarıyorlar aslında Hintliye hindi dediğimi. Hindi. Onuncu kelimemiz şapalak. Şapalak <laughs> benim kullanmasını en çok sevdiğim kelimelerden başka bir tanesi. Şapalak böyle ezik insanlar için kullandığımız bir kelime. Böyle çok eziktir, mıymıntıdır, yine böyle aptaldır. Ona dersin böyle şapalak. Hani bir de böyle bastırırsan üstüne çok güzel olur. Geldik on birinci kelimemize. on birinci kelime ile on ikinci kelime aslında aynı kökten türemiş ama e, kullandığınız kişiye göre değiştirdiğiniz bir kelime. Şöyle ki on birinci kelimemiz ahirşer. Aslında ahirşeri böyle e, kök olarak ayırırsak ahir ve şer olarak ayrılıyor ve ahir aslında ahir demek. Şer de bildiğimiz şer. Hani ahiri şer anlamında kullanıyoruz biz bunu. Kelime anlamı olarak bakarsanız ve e, nefret ettiğiniz birine söylüyorsanız bunu böyle hani hiç sevmiyorsanız ahir şer dersiniz. Ama yine böyle <laughs> nefret içerikli söylüyorsunuzdur ama arada bir böyle saygı vardır gibi böyle. O zaman da ahir hayr dersiniz. Hani ahir hayr de hani ahiri hayır, hayırlı anlamına geliyor ve hani ikisinin arasında farklı bir böyle bir negatiflik var. Ahir şer daha negatif, ahir hayr daha negatifin pozitifi gibi bir şey aslında. Bu gidişle kilo alacaksın diyeceğiz mesela. Diyeceğiz ki hani çok yiyordur biri, şey deriz. Mınca yesev semiz olsan ahir hayr. Hani siz anladınız bence. Siz anladınız. on üçüncü ve on dördüncü kelimemizde yine e, ahir şer, ahir hayr gibi söylediğimiz <laughs> kişiye göre arada bir böyle bir olumluluk katmak amacıyla e, sonu değiştirilmiş kelimeler. Bunlar da talihsiz ve talihli. Aslında bunlar da kelime anlamı olarak bakarsanız talihli ve talihsiz demek ama biz bunu hakaret anlamında kullanıyoruz. Burada hiç kimseye hakaret olarak talihsiz denmez ama biz deriz talihsiz. Bu kelimelerin aslında hepsinin içinde bir böyle bir duygu yoğunluğu vardır, bir bastırma vardır. Nasıl ki İtalyanlar konuşurken sürekli böyle ellerini oynatırlar. Biz de konuşurken sürekli vurgu yaparız. Yani hiç kimse birine bu e, Lafı söylerken talihsiz demez, bastırır. Talihsiz. Ve uzatır böyle. Yaşarız o duyguyu yani. Geldik favorime. Kullanmasını en, en, en çok sevdiğim hakaret sözcüğüne. Bu sözcük yetimçe. Yetimçe aslında e, kelime anlamı olarak cimri demek. Cimri birine yetimçe dersiniz. Ama e, diğer böyle e, hani yolundan sapmış, mecaz anlamda kullanılan hakaret sözcükleri gibi yetimçe de diğer hakaret sözcükleri arasında yerini alıyor. Kullanmasını aşırı derecede çok severim. Türkçe karşılığını söyle deseniz söyleyemem. Gerçekten söyleyemem. Yetimçe, yetimçedir. <laughs> Bunu Türkçeleştiremeyiz. Türkçe'de bunun karşılığı yok. O yüzden e, Türkçe'de bu tarz bir şey söylemek isterken çok zorlanıyorum. Sürekli böyle yetimçe diyesim geliyor ama diyemiyorum. Hakaret kelimelerimiz bu kadar. Sırada kullanmasını aşırı derecede çok sevdiğim deyişlerimize geçiyorum. Deyiş bir. Babavu neviden. Babavu neviden aslında e, bir böyle bir şok, bir şaşırma, bir hayret, bir böyle şey anlamı içerir, hani yok artık. Yine bir yemek üzerinden örnek vereceğim. Aklıma şu an sadece o geliyor, niye bilmiyorum. Mesela biri çok yemek yemiştir ve hala yemek yemek istiyordur. Ona şey dersiniz. Babavu neviden besti. Hani yok artık, yeter. Bes yeter demek. O yüzden babavu neviden hani yok artık anlamı taşır. Deyiş iki numara. Evu yıkılsın. <laughs> Bunu tam anlamıyla çevirirsek evin yıkılsın. Aslında söylediğimde de anlamış olma ihtimaliniz yüksek. E, ama Türkçe'de kimse kimseye böyle bir laf söylerken evin yıkılsın demez. E, hani şey vardır aslında böyle inşallah evin başına yıkılır gibi bir şey deriz Türkçe'de ama Türkmence'de evu yıkılsın. Daha böyle nokta atışıdır, daha böyle yerine oturur. Yine böyle hakaret içerikli deyişlerden bir tanesidir. Genelde e, babavu nevidenle evu yıkılsın aynı cümle içerisinde kullanılır. Hani yeter. İkisinde de böyle bir yeter anlamı gibi bir şey vardır yani. Deyiş üç. Dili şişsin. Biri duymak istemediğiniz kötü bir şey söylemiştir. Birine beddua etmiştir, bir uğursuzluk yapmıştır. O zaman o kişiye dili şişsin deriz. Hani ağzından yel alsın gibisinden. Bu biraz şeydir ama böyle insanı böyle bir insanın bir ağrına gider. Niye bilmiyorum. Benim özellikle biraz ağrıma gidiyor. Dili şişsin. Böyle bir sanki <laughs> beddua ya böyle bir böyle hani insanın Bir ağır geliyor insana. Bu, bu, bunu çok sevmem. Biraz ağır. Deyiş dört. Özüninni. Özüninni Allah seni kahretmesin gibi bir şeydir. İnsan yine böyle bir şey yaparken özüninni deriz. Hani Allah desene gibisinden. Bunu da severim. Tatlıdır. Ee, bu hakaret içermez. Sadece bir deyiştir. Güzeldir. Bunu da yazmak istedim. <laughs> Geldik favorime. Bu gerçekten favorim. Ve bu gerçekten Türkçe'de yok. Yok. Hiç yok hem de. Yani o kadar güzel bir deyiş ki hemen söylüyorum size. Kurtu özün yiyip. Kurtu özün yiyip böyle sürekli içten pazarlıklı, sürekli böyle bir şeyleri böyle cince düşünen, böyle bir hinlik peşinde, uyuz, böyle kötü kalpli insan profili vardır ya böyle hani genelde de böyle bir çiroz, bir zayıf olurlar, bir böyle suratlarındaki o nur gitmiştir. Böyle kara kur bir şeylerdir yani. Onlara deriz. Kurtu özün yiyip. Kurtu o kadar özünü yiyipti ki mınca kalıp. Çöp kadar kalmış yani. <laughs> Muhteşem. Keşke Türkçe'de olsaydı. Yani bu, bu deyişi kullanmak istediğim o kadar çok insan var ki Allah'tan artık arkadaşlarım bunu biliyorlar ben kullandığım için. O yüzden rahatlıkla söyleyebiliyorum ama böyle herkese söylemek istiyorum bunu. Kurtu özünü yiyip. Muhteşem. Bu gerçekten Türkçe'de yok. Hani aslında biraz şey gibi bu. Keskin sirke küpüne zarar. Gittikçe kendi kendini içten bitirirsin gibi aslında ama hani keskin sirke küpüne zarar kadar bir etki yaratmıyor. Hani böyle kurtu özünü yiyip. Muhteşem. Bunlar Türkmence'de benim ve etrafımdaki insanların en çok kullandığı hakaret sözcükleri ve hakaret içerikli bazıları olmasa da deyişleriydi. Bu seriye devam edeceğim. Bundan başka yine böyle Türkmence kelimeler ve anlamları Türkçe karşılıkları olarak başka videolar da çekeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve videonun başında da söylediğim gibi bu videoyu daha büyük bir kitleye izletebilmek adına Instagram'ınızda, Facebook'unuzda, WhatsApp grubunuzda, Viber grubunuzda, Telegram grubunuzda veya kullandığınız herhangi bir haberleşme, konuşma uygulamasında paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın ki bundan sonraki videolarımı kaçırmayasınız. Eğer benim aklıma gelmeyen başka hakaret kelimeleri varsa onları da yorum kısmına yazın ki bir sonraki videomda da onlardan bahsedeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.